Ee, iyi günler. İsmim Caner Gagaloğlu. Ee, pazartesi gecesi yağan e, yoğun kar yağışından sonra e, gördüğünüz gibi e, ahırımız e, kar birikmesinden kaynaklı çatı çökmesi gerçekleşti. İçinde yaklaşık otuz başa yakın büyükbaş hayvanımız vardı. İşte gece saat on bir on bir buçuk gibi e, hayvanlarımızı altından çıkarttık. Çok şükür hayvanlarımızda herhangi bir can kaybımız yok ama e, çok büyük bütün ahırımızın yıkılmasıyla kaynaklı bir maddi hasarla karşı karşıyayız. E, yetkililerden yardım bekliyoruz. Durum bu şekilde. Yani büyük bir afat e, geldi başımıza. Allah beterinden korusun diyoruz.
Onun daha önce mi uçmuştu?
Sönmez. Seralarımız bu kardan dolayı zarar gördü. Kendimin on iki tane seram vardı. Bir tane tek sağlam seram kaldı. Diğer komşularımızın da yüzde sekseni zararı var. Bundan bir ay evvelsi lodos felaketiyle seralarımızın çok zarar görmüştü. Allah razı olsun, bakanlığımız tarafından bizlere yarı paralara yine yardım edildi. Yaptırmıştık. Şu anda kardan dolayı onlar da yine gitti. Yetkililerden yardım bekliyoruz.